Yerel seçimler öncesi bu süreçte aday adayları bir bir adaylıklarını açıklamaya başladılar değerli izleyiciler. Bugün de önemli bir açıklama geldi. Cumhuriyet Halk Partisi 27. dönem milletvekili Gürsel Tekin'den geldi bu açıklama. Türk siyasetinde deneyimli, duayen ve önemli bir siyasetçi yerel seçimlerde Kadıköy için başvuracağını belirterek hazır olduklarını dile getirdi. Kadıköy'ü iyi bilen Tekin, seçime az bir zaman kalmasına rağmen Kadıköy'ü bilmem ve burada görev almam avantaj diye konuştu ve Kadıköy'de adaylığa başvuracağını söyledi.
Gürsel Bey, hayırlı uğurlu olsun Kadıköy Belediye Başkanı aday adaylığınız. Kadıköy'de en başta neler değişecek ve neden belediye başkanlığına aday aday oldunuz? Ve özellikle baktığımız zaman da İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir başta olmak suretiyle kaç belediye kazanıp kazanmayacağıyla ilgili de bir öngörünüz var mı?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ben Kadıköy'de uzun süre görev yaptım. Belediye başkan vekilliği yaptım. Kadıköy'ü çok iyi biliyorum. Yani müşahitliğim Kadıköy'de başladı. İnşallah mücahitlikle devam edecektir. Kadıköy'de ne yapılabilir? Kadıköy tabii ki oturmuş, planlanmış bir ilçe olmasına rağmen Kadıköy'ün hayatını kolaylaştırmak istiyorum. Yani Türkiye'de ilk kez farklı bir belediyecilik modeli uygulayacağız. Bunu da Kadıköy'de bütün Türkiye'ye inşallah birçok belediye başkanları da biz bu modeli örnek alarak vatandaşın hayatını kolaylaştırır. Şu anda yani çok basit sıradan bir mesele gibi mesele için bile torpil aranır hale gelmişse bu çok büyük bir sorundur. Bütün bunları çözeceğiz. Onun dışında tabii yapabilecek çokça projelerimiz var ama uzun uzadıya bir programda anlatacağım inşallah. İstanbul'a gelince İstanbul'la ilgili İstanbul'un hemen hemen 39 ilçesinin tamamında çok ciddi çalışmalar yaptım. Cumhuriyet Halk Partisi ilçelerin sosyolojik durumuna uygun, sevilen, bilinen aktörlerle çıkarsa çok rahatlıkla 22 ile 24 ilçe arasında kazanabilir durumdadır. Ama hayır, yani dostlar pazarda görsün, işte ahbabımı, arkadaşımı aday yaparım derseniz maalesef bunda sonuç almak mümkün değil. Bu modeli biz 2009 yılında uyguladık. Çok ciddi sonuç aldık. İnşallah 2024'e uygun bir model uygularsak çok ciddi sonuç alırız.
Önümüzdeki 4 aylık süreç bir belediye başkan adayı ve bir belediye başkan için yeterli bir süre midir çalışması için? Evet.
Elbette yeterli değil. Yani takdir edersiniz ki bugün kıyasladığımız ilçeler Neredeyse Anadolu'da 7-8 ilin nüfusu kadar olan bir ilçede bahsediyoruz. Ama benim avantajım şu, Kadıköylü olmam, Kadıköy'de görev yapmam, bilinen neredeyse Kadıköy'de beni gören trafik polisi gibi herkes benim Cumhuriyet Halk Partili kimliğimi bilir. Ama benim dışımda örneğin Bağcılar gibi, Sultanbeyli gibi, Arnavutköy gibi bütün bu ilçelerin belediye başkanı adaylarının daha çok önce açıklanması gerekiyordu. Ne yazık ki bunlar halen yapılabilmiş değil. Çünkü bu siyaset dokunularak yapılan bir şeydir. Duygularına dokunacaksınız. Yani bu dokunma böyle siyasette çok konuşulan bir cümle haline döndü. Eğer duygularına dokunursanız işte ne bileyim ölüsüne, dirisine, bayramına, seyranına, hani bir deyim var, ölü evinin yasçısı, düğün evinin tefçisi olursanız işte o zaman toplum tarafında da kabul görürsünüz. Bu da çok kısa süre içerisinde insanların kendilerini anlatması çok zor.
Liyakat açısından nasıl bir ekiple geliyorsunuz? Yani ilçenin tüm sorunlarını tespit ettiniz mi? Gerçekten özellikle ekibinize güveniyor musunuz?
Rıdvan Bey, şimdi bu Batılılar hayatımıza bir şey koydu. İyi adam, kötü adam devri bitti. İyi insan devri bitti. Yani iyi sistem. İyi sistem kurduğunuz zaman inanın kadronuz da ona uygun hale gelecek. Ama iyi bir sisteminiz yoksa siz ne kadar yetenekli, becerikli insanları getirirseniz getirin, orada onu başarmak mümkün değil. Biz Türkiye'de gerçekten farklı bir model ve farklı bir sistem uygulayacağız. Biraz önce de söyledim. Toplumun, insanın hayatını kolaylaştıracaksınız. Zorlaştırmak çok kolay. İşte devletin şu kanunu, şu bilmem neyi deyip onun arkasına sığınarak çalışanlarınızın kadrolarınızı da ona adapte ederseniz işte o vatandaşın hayatını zorlaştırır. Bütün bunları ortadan kaldırabilecek becerilerimiz, yeteneğimiz ve projelerimiz hazır.
Kadıköy'e baktığımız zaman Kadıköy'de bir kentsel dönüşümle ilgili bir problem var mı? Yani yapı stokları nasıl? Aslında depremden dolayı neşter vurulması gereken İstanbul'da birçok ilçe var. Kadıköy bunlardan birisi mi?
Evet, yapı stoklarla ilgili tabii birçok ilçelerde olduğu gibi Kadıköy'de de bu çok ciddi sorunlar var. Ne yazık ki bu dönüşümler sağlanamadı. Ama bir Üsküdar ya da bir başka ilçeyle kıyasladığımızda eski ilçelerle en çok yapı stoğunu yenileyen ilçe Kadıköy. Bu neyi getirdi? Ne yazık ki tabii ki buradaki kamu alanları dediğimiz, deprem toplama alanları dediğimiz bu alanlar korunabilseydi, hatta bu dönüşümün birer parçası olarak kullanılabilseydi çok pırıl pırıl bir Kadıköy çıkacaktı. Ama ne yazık ki bugün yüklediğimiz o yapılaşmanın yaratmış olduğu altyapı sıkıntısı ve trafik sıkıntısı oluştu. Bununla da ilgili inşallah çözümlerimiz var.
Evet değerli izleyiciler, Rıdvan Akgün'ün sorularını yanıtlayan 27. dönem CHP Milletvekili Gürsel Tekin, Kadıköy Belediye Başkan aday adaylığını açıkladı. Biz de bu röportajı sizlerle paylaştık.